Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.
Dün akşamdan beri Paris'teyim. Tabii Paris deyince aklımıza hemen yirmi altı Temmuz günü başlayacak olan olimpiyatlar geliyor. İlk gözlemimi söyleyeyim. Paris'te daha havaalanından itibaren olimpiyatların yapılacağına dair ne duvarlarda ne ekranlarda bir ibare, bir ifade yok. Hiç sanki olmayacakmış gibi. Şehirdeki tek olimpiyatlarla ilgili olacağına dair işaret şehrin hemen her tarafında kapatılan yollar. Çünkü açık havada Sen Nehri üzerinde yapılacak açılış seremonisi, güvenlik şu bu dolayısıyla iyice abartmışlar onları. Yani Paris'e gidip yürüyerek o güzel şehirde gezmek isterseniz bayağı eziyetli hale gelmiş. Buna karşılık İstanbul Havaalanı'nda olimpiyatların başlayacağı havası çok daha fazlaydı. Duvarda mesela devasa, çok harika yapılmış Türk olimpiyat kafileleriyle takımlarıyla ilgili bir ekran üzerinde görüntü gördüm. Çok da hoşuma gitti. Hemen fotoğraflarını çektim. Diyeceğim, Türkiye böyle organizasyonlarda bazen öteki ülkelerden çok başarılı olabiliyor. Ancak Paris'e gelip akşam oturduğumda yemek yemek için birden telefonlarımda mesajlar düşmeye başladı. Biden başkanlık yarışından çekiliyormuş. Yahu biz Türkler meğer ne meraklıymışız Amerikan seçimlerine. Amerika'nın kendisinde bu seçimlerle ilgili bu kadar heyecan olduğunu zannetmiyorum. Kısaca diyeceğim, biz Türkler bazı konularda heyecan yapmayı, havaya girmeyi öteki ülkelerden çok daha iyi biliyoruz. Bu da güzel bir şey.
ErtuğrulÖzkök'le Günün Yorumu.